Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de kısmet olursa yine bir ahkam defteri okuması yapacağız. Defterimiz gördüğünüz gibi bir önceki dersimizde burayı, daha sonraki dersimizde burayı, şimdiki dersimizde de burayı işleyeceğiz. Belgemizin yine arşivdeki numarası bu. Yine değişmedi. Hemen dersimize başlayalım. Ruha, biliyorsunuz Ruha Urfa'nın eski ismi. Ruha ve, bakın birecik derken sanki bu P gibi olmuş ama arkadaşlar bunu B olarak göreceğiz. Ve birecik, bakın birecik, birecik ve Ayntab kadılarına hüküm ki. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız, evet arkadaşlar bir önceki dersimizde hatırlarsanız hüküm ki'nin bu şekilde yazıldığını söylemiştik ahkam defterlerinde. Kapalı olarak bu şekilde yazılır ama açık yazdığımızda ise açık yazıldığında şu bizim yazdığımız gibi hüküm ki şeklinde açık yazılır. Hemen arkadaşlar okumaya başlayalım. Bakın Elif'in beli kambur, gördüğünüz gibi dik değil yani. İf, if, ti, haru, iftiharu. Bakın yine Elif'in beli kambur, Lam'ın da beli kambur. İftiharul, iftiharul. Bakın burada bir elif var gözüküyor şu. İftiharul emacid, İftiharul emacid. Bunu yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iftiharul emacid. Bakın şu V'dir arkadaşlar. Şurası V. Ve el ekarim. Bakın elifin de lamın da beli kambur. Böyle, böyle. Hatta şöyle, şöyle. Vel ekarim diyoruz arkadaşlar. Bakın iftiharul emacid vel ekarim. Ve el ekarim de olur. Vel ekarim de olur. Bunun altını çizelim. Hala, hala derken bakın ha'yı ve la'yı çift katlı yapmış. La'yı bu şekilde yapmış. Halbuki bizim bildiğimiz la ya böyle olur ya böyle olur. Ama böyle yapmamış. Nasıl yapmış? Ha, la şeklinde iki katlı çıkmış. O halde nasıl okuyoruz? İftiharul İftiharul emacid vel ekarim hala tez, bak elini kaldırmamış geçmiş böyle. Tezkire i derken hemzeyi koymuş, keşideyi çekmiş. Hala tezkire i evvel derken vav'un üstüne şeddeyi koymuş. Tezkire-i evvel olan. Olana bakın arkadaşlar, lütfen olana dikkat edin. Neresi orası? Orası burası. Olan kelimesine dikkat edin arkadaşlar. Bakın elifin şöyle bir çıkıntı ve böyle döndürmüş. O halde olanı nasıl yazıyoruz biz de bakın böyle geldi. Böyle döndürdük. Vav da aynı. Yine orada bir lam var. O da aynı. Yine orada bir elif var. O da aynı. Nun biraz tabi onlardan farklı. Olan, olan. Olan her zaman bu şekilde yazılır arkadaşlar. Ama elifi dik düşünmeyin. Lamı dik düşünmeyin. Yine elifi dik düşünmeyin. Olan bu şekilde. Eğer metin içinde bir olan daha geçerse demeye kalmadı, gözüme hemen çarptı bir olan. Bakın buradaki olan ve buradaki olan. Burada olanlar bu arkadaşlar. Bakın elifle elif aynı. Vav ile vav aynı. Lam ile lam aynı. Yine elif ile elif aynı arkadaşlar. Olan. O halde okursak nasıl okuyacağız? İftiharul emacid ve el ekarim ya da vel ekarim hala tezkire-i evvel olan el hac abdi. Ne olmuş bu abdiye? Abdiye bir şey olmamış. Hemen bir dua cümleci var. Bakın zide. Zide böyle yazılır ama arkadaşlar pembeyi çekelim. Bakın elini katip hiç kaldırmadan böyle gelmiş. Bu şekilde Z'nin noktası, Y'nin noktası. Zide, zide mecduhu. Allah onun mecdini arttırsın. Kimin? Az önce Abdi'den bahsettik ya. Şuradaki hu Abdi'ye gidiyor. Oradaki hu nereye gidiyor arkadaşlar? Abdi'ye gidiyor. Bakın arkadaşlar, şuraya bir çizgi çizdiğimizde Yazının açısı 45 derece. Ne yapmış bu Abdi? Mecduhu südde-i, südde eşik demek arkadaşlar. Südde-i saadetim, yani mutlu eşiğim, kapımın mutlu eşiğim. Ne olmuş ona? Südde-i saadetime arz, bakın, ve hal, ikisini birleştirmiş. Arzı hal. Südde-i saadetime arzı hal sunup muma ileyhin. Bu muma ileyh tabii ki şuradaki Abdi. Gördüğünüz gibi onu ima ediyor. Muma ileyhin. Tabi bunu yazmak da lazım arkadaşlar. Bunu bir de yazalım. Çünkü bunun anlamını da analiz edeceğiz. Evet arkadaşlar, zide mecduhu südde-i saadetime arzu hal sunup muma ileyhin. Bakın burası bir değil arkadaşlar, karıştırmayın. Burası ber, klişedir zaten. Berveçhi malikane uhdesinde, yani kendi elinde. Tabi arkadaşlar metni analiz edeceğiz az sonra. Metni anlamaya yönelik de bir çalışma yapacağız. O yüzden bu dersin sonunu kesinlikle kaçırmayın. Olan Rum Kal'a. Arkadaşlar Rum Kal'a bugünkü Urfa ilimize bağlı Halfeti ilçesidir. Halfeti. Rum Kal'a ve Tevabii. Ne demek tevabi? Tabiler. Yani Rum Kala'ya bağlı köyler, mezralar, nahiyeler. İşte biz ona tabi diyoruz. Çoğuluna da tevabi diyoruz. Rum Kal'a ve tevabii mukataasının. Demek ki böyle bir mukata. Bakın 90-45 derecelik bir açı. Rum Kal'a ve tevabii mukataasının. Evet, bu mukataanın, Rum Kal'a mukataasının defterde, Rum Kal'a ve tevabii mukataasının defterde, D'nin yazılışına lütfen dikkat. Bakın şöyle. Böyle de olur. Şöyle de olur. Şöyle de olur. D genelde böyledir. D. Aslında burada bir de H vardır yani arkadaşlar. Defterde, bakın defterde Mu, mim, mimin kafası açık kalmış. Mukayyet. Y'nin dişi çok büyük arkadaşlar. Bu kadar olmaması lazım bunun dişinin. Bu kadar büyük Y dişi olmaz. Mukayyet, raiyet. Raiyet derken şu T'nin kuyruğu. Defterde mukayyet, raiyet ve klişedir bu. Raiyeti oğullarından, raiyet ve raiyeti oğullarından. Defterde mukayyet, raiyet ve raiyeti oğullarından nokta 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 ve nokta nokta ve nokta nokta ve dahi bakın bazıları ve dahi bazıları ve dahi bazıları Levent bakın eşkıyası tasallutundan naşi, Levent eşkıyası tasallutundan naşi. Evet arkadaşlar, bundan akdem. Ne demek bundan akdem? Yani bundan önce kadimi kariyelerinden kalkıp varup, bakın kalkıp varup nereye? Taht altında demek arkadaşlar Arapça. Tahtı kazasında vaki. Ne demek tahtı kazasında vaki? Yani kazası altında olan. Bakın yine 45 derecelik açıyı gördük. Tahtı kazasında vaki. Evet arkadaşlar, kasabat kasabaların çoğuludur ve kura kariyenin çoğuludur. Ve gayri çiftliklerinde, özür diliyorum, çiftliklerinde sakin olmalarıyla ol makule perakende olan, bakın yine olan çıktı, ne kadar olan kullanılıyor.
Nakl ve iskan ya da nakl iskan murat olundukta, bakın olundukta derken hey nasıl yapmış, nereye yapmış? Olundukta taallül, açıya bakın 45 derece ve muhalefet ve yine elifin beli kambur, ol, elifi lamı yapayım, vav'ı ondan sonra yapayım ve ol vechile mal ı diyecek sanırım bir tamlama. Evet arkadaşlar, bais ve badi olduğumu bildirip, tabii ben bu arada şeye de hazırlık yaptığımdan bazen kaçırdığımda oluyor. Siz söyleyin, az sonra metnin analizini yapacağız ya. Ol, bakın ol, bakın şuradan alıyorum. Şuradan hatta bakın lamı buradan alayım. Ol böyle. Mim burada kaldı bakın. Mim şurada. Gördük mü arkadaşlar? Mim burada. Ol makule reayası bulundukları yerlerden kaldırılıp kadimi kariyelerine, kadimi kariyelerine yani eski köylerine nakl ve iskan olunmak babında hükmü hümayunum. Osmanlıca hocamız, Osmanlı paleografyası hocamız kulağı çınlasın derdi ki Hümayun yani görürseniz bilin ki padişah, semi Hümayun yani padişahın dinlemesi, işitmesi gibi. Çadır Hümayun, otağı Hümayun, Hümayun gördüğümüz her şey padişahın kendisi. Hükmü Hümayunum eylediği ecilden, rica eylediği ecilden vecihi meşru ve kanunu ve kanun üzere iskan olunmak için ve kanun üzere iskan olunmak için, bakın şurayı geçen dersimizde söylemiştim. Belirli belirsiz bir şeyler yapmış. Biz burayı yazılmıştır diye okuyacağız. Başka türlü bunu okumayacağız. Yazılmıştır. Bitti. Çünkü genelde sonunda yazılmıştır olur hükmün. Fi evaili rebi, bakın ne yapmış? Şöyle bir profesyonellik yapmış. Şu R, şu elif, fi evaili Rebiülevvel sene, şu çizgi seneydi 1162 arkadaşlar. Hemen metni anlamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, az önce okumuş olduğumuz metni ben buraya yazdım. Şimdi biz bunu anlamaya çalışalım. Yazı nereye gidiyor? Ruha, Birecik ve Antep kadılarına gidiyor arkadaşlar. Demek ki yazı nereye gidiyor? Ruha, Birecik ve Antep kadılarına. İftiharul emacid vel ekarim. Burası arkadaşlar el kaptır. Burayı görmeseniz de olur. Bu kişinin el kabıdır. Hitap ederken makamını, mevkiini göstermek amacıyla söylenilir. Bakın mevkiini de yazıyor zaten. Bakın hala tezkireyi evvel olan. Bizim için burası önemli. Tezkireyi evvel olan El-Haç Abdi. Bizim için önemli olan bu arkadaşlar. Tezkireyi evvel olan El-Haç Abdi. Ne olmuş bu El-Haç Abdi'ye? Kısacası biz bunu bu şekilde alabiliriz arkadaşlar. El-Haç Abdi'yi bu şekilde alalım. Şuraya kopyalayalım. Önemli olan bu. El-Haç Abdi. Hemen bir dua cümleciği var. Zide mecduhu diye. Bunu geçiyoruz arkadaşlar. El-Haç Abdi zide mecduhu. Südde-i saadetime arzı hal sunup. Ne yapmış Abdi? Dilekçe yazmış. Arzu halin direkt adı ne? Diğer adı dilekçe. El-Haç Abdi dilekçe yazdı. Kime? Kendisine. Yani İstanbul'a yazdı. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dilekçe yazdı. Ne oldu peki bu dilekçede? Hemen ona bakalım. Südde-i saadetime arzu hal sunup muma ileyhim berveç malikane uhdesinde olan, muma ileyh dediği yine kimdir arkadaşlar? El-Haç Abdi. O zaman ne diyoruz? El-Haç Abdi'nin berveç malikane uhdesinde olan, El-Haç Abdi'nin uhdesinde ya da kullanım uhdesinde malikane yöntemi ile El-Haç Abdi'nin malikane yöntemini şeye alalım arkadaşlar. Uhdesinde olandan önceye alalım. El-Haç Abdi'nin yöntemi ile, ne yöntemi ile? Malikane yöntemi ile. El-Haç Abdi'nin malikane yöntemi ile uhdesinde olan. Tamam. El-Haç Abdi'nin malikane Yöntemi ile uhdesinde, uhdeyi biz bunu buraya alacağız. Uhdesinde ne var uhdesinde? Rum Kal'a mukatası var arkadaşlar. Uhdesinde Rum Kale ya da Halfeti yazalım. Halfeti mukatası olmayacağına göre geri Rum Kale'ye dönelim. Rum Kale mukataası ve tevabiine de ne diyelim? Ve çevresi. Ve çevresi defterde kayıtlı tarım işçileri diyelim. Raiyet ve raiyeti oğullarından diyor. Biz raiyet ve raiyeti oğullarını tarım işçileri diyelim bugünkü anlayacağımız şeyle. Tarım işçileri, işçilerinden. Yani bu Rumkale civarında arkadaşlar, Rumkale ve Tevabi'inde tarım işçileri var ve bu tarım işçilerinden, tabi bunun altını çizelim arkadaşlar. Bu tarım işçilerinden bakın şimdi isimlere bakın. Raiyetoğullarına isimleri sayıyor. Nokta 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 nokta. Biz de hemen buraya nokta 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 koyalım. Tarım işçilerinden bunlar bunlar bunlar. Ne olmuş bunlar? Levent eşkıyasının baskısına maruz kalmışlar. Tamam. Hemen bunu gösterelim burada. Bakın dahi bazıları Levent eşkıyası tasallutundan naşi, bundan akdem kadimi yerlerinden kalkıp, bunlar Levent eşkıyasına baskılarına maruz kalınca ne yapmışlar? Kadimi yerlerinden, yani eski sürekli oturdukları yerden kalkıp, ama niçin oturdukları yerden kalkıyorlar? Çünkü Levent eşkıyasının baskılarına maruz kaldıkları için bunlar zaten oradan kalkıyor. Yani bunlar niçin eski yerlerinden, sürekli oturdukları yerlerden kalkıyorlar? Levent eşkıyasının baskılarına maruz kaldıkları için eski yerlerinden kalkıyorlar. Nereye gidiyorlar? Tahtı kazanızda vaki kasabat. Kasabat kasabalar demek. Hemen şuraya bir ok çıkalım. Şöyle bir ok çıkalım. Ve şuraya diyelim ki kasabat, kasabalar. Kura, köyler. Hemen yazalım. Kasabat, Kasabalar, köyler. Evet, oturdukları yerlerden kalkıp tahtı kuranızda bulunan, kime diyor bunu? Yani Ruha, Birecik ve Antep kadılarına diyor ki sizin kasabalarınızda ve köylerinizdeki çiftliklere de sakin olmalarıyla, yani sizin bulunduğunuz yerlere yerleşti bunlar diyor. Oturdukları yerden kalkıp sizin bulunduğunuz yerlerdeki kasaba ve köy çiftliklerine yerleştiler. Bunlar buraya yerleşmişler. Peki ne olmuş bunlar buraya yerleşince? Tabii şurayı silelim arkadaşlar. Buranın gereği kalmadı. Burayı bir sildiğimizde evet, hemen bakalım ne olmuş. Tabii şöyle yapalım bir önce arkadaşlar. Bunlar buradan kalkmışlar, gitmişler. Peki ne olmuş? Bulundukları mahallelerden kaldırılıp ne yaptılar? Vaki kasaba ve kura çiftliklerde sakin olmalarıyla buralarda sakinlerdi ama dağınık vaziyettelerdi. Yerleştiler. Çiftliklerine yerleştiler. Durumları nedir? Perakende, perişan. Buralarda bu insanlar perişan yaşamaktadır. Peki ne olmuş perişan yaşıyorlarsa? Bakın perakende bulunan mahallelerden kaldırılıp kanun üzere kadimi kariyerlerine nakl ve iskan murat olunuyor. O zaman ne diyoruz? Kanun gereği bunlar eski kadimi yerlerine yerleştirilmelidir. Tamam, yerleştirilsin. İşte bu yerleştirilirken bu insanlar ne olmasın? Bu çiftçiler diyelim. Çiftçiler sorun çıkartmasın. Yani eski yerlerine gidecekler ya, ne yapacaklar? Eski kadimi kariyere naklu iskan murat olundukta taallül ve muhalefet, yani sorun çıkarmasınlar ve ol veçile mukatanın kes ve noksanına tertibine bahis ve badi olduğunu bildirip. Ne diyor? Bunlar hani kalkıp başka yerlere yerleşince Rum Kale mukataası zarar etmiştir.
Tabii şuraya şunu yazalım. Bu çiftçiler başka yerlere göç edince virgül Rumkale mukatası zarar etmiştir. Güzel. Olmak kuleraya bulunduklarından kaldırılıp kadim yerlere nakl ve iskan olmak babında. Bu nedenle bu reayalar ne yapacaklar? Bulundukları yerlerden kaldırılıp eski yerlerine nakl ve iskan olacaklar. Hemen yazalım. Bu nedenle bu çiftçiler eski yerlerine yerleştirilmelidir. Güzel. Bunun için ne olmuş? Hükmü Hümayunum. Bakın rica yoktu. Ricayı ben ekledim. Rica ile eçilden. Kim? Rumkale'deki sanırım sipahi. Bu nedenle hükmü Hümayun'umun yazılmasını istemişlerdir. Ben de ne yaptım diyor. Bu açıklama üzerine, veci meşruh üzerine iskan olmak için yazılmıştır. Ne diyelim veci meşruh? Bunun üzerine, açıklama üzerine yani bu yazı göç edenlerin tekrar eski yerlerine döndürülmeleri ve iskan diyelim, iskan edilmeleri için yazıldı. Bakalım arkadaşlar, okuyalım şimdi metnimizi birlikte okuyalım. Kime yazılıyor metin? Bakın metin burada, altını çizelim. Bu metin gördüğünüz gibi Ruha, Bilecik ve Antep kadılarına yazılıyor. Diyorlar ki El Haç Abdi dilekçe yazdı. El Haç Abdi'nin malikane yöntemiyle uhdesinde Rumkale mukatası ve çevresi defterler kayıtlı tarım işçilerinden isimleri sayılı kişiler Levent eşkıyasının baskısına maruz kalmışlar. Eski sürekli oturdukları yerlerden kalkıp sizin bulunduğunuz yerlerdeki kasaba ve köy çiftliklerine yerleşmişlerdir. Buralarda bu insanlar perişan yaşamaktadır. Kanun gereği bunlar eski kadimi yerlerine yerleştirilmelidir. Bu çiftçiler sorun çıkartmasın, muhalefet etmesin. Bu çiftçiler başka yerlere göç edince Rumkale mukatası zarar etmiştir. Bu nedenle bu çiftçiler eski yerlerine yerleştirilmelidir.
İşte bunun için Hükmü Hümayun'umun yazılmasını istemişlerdir. Bunun üzerine bu yazı göç edenlerin tekrar yerlerine döndürülmesi ve iskan edilmeleri için yazılmıştır. Dedik ve arkadaşlar dersimizi burada noktalamış olduk. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.